Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarında, yani geçtiğimiz son dört ayda okumuş olduğum kitapları paylaşmak istiyorum. Geçtiğimiz bu dört ayda toplamda on dört kitap okudum. Eylül ayında iki, Ekim ayında üç, Kasım ayında yedi, Aralık ayında da iki kitap okuyarak bu yılı geride bırakmış oldum. Çok da uzatmadan kitaplara geçiyorum. Eylül ayında okuduğum ilk kitap Erebos isimli bu kitaptı. Kitapta bir lisede geçen ilginç bilim kurgu da sayabileceğimiz olayları okuyoruz. Bu okulda elden ele dolaşan Erebos isimli bir gizemli oyun var ve bu oyunun içeriği hakkında herhangi bir bilgi yok. Fakat oldukça ilginç olayların gerçekleştiği bir serüvenin içine atılıyor baş karakterimiz. Bu kitapla ilgili detaylı bir inceleme videom bulunuyor kanalda da, oradan bakabilirsiniz. Okumuş olduğum diğer kitapsa Alexandre Dumas'ın yazmış olduğu Siyah Lale isimli kitap. Bu kitapta da kitabın isminden de tahmin edebileceğiniz üzere laleler üzerine bir hikaye okuyoruz. on altıncı yüzyılda lale yetiştiriciliği yapan bir adamın başından geçmiş olan olayları okuyoruz. Klasik kitaplar okumak çoğu zaman zor olabiliyor çoğumuz için. Fakat Alexandre Dumas'ın dili gerçekten oldukça sade ve diyaloglara da eserinde çokça yer verdiği için bence çok akıcı ve hızlı bir şekilde okuyabileceğiniz kitaplardan birisi. Bir göz atmanız gerektiğini düşünüyorum. Eylül ayında okumuş olduklarım bunlardı. Kasım ayında okumuş olduğum ilk kitap Susanna Tamaro'nun yazmış olduğu Yüreğinin Götürdüğü Yere Git isimli bu kitap. Bu kitap ilk basılmış olduğu dönemde hem çıkmış olduğu ülke olan İtalya'da hem de Türkiye'de çokça ilgi gören kitaplardan birisi olmuştu. Kitapta bir nine ve torun arasındaki ilişkiyi okuyoruz. Bu ilişkiyi de ninenin torununa yazmış olduğu mektuplar aracılığıyla okuyoruz ve hayatla ilgili birçok güzel noktaya da değinmiş olan kitaplardan birisi bence. Bununla ilgili de detaylı bir inceleme videom kanalda var yine. Ve Ekim ayında okumuş olduğum bir diğer kitap Yaşar Kemal'in Kuşlar da Gitti isimli kitabı. Bu kısa kitapta kuş satıcılığı yapan çocukların başlarına gelmiş olan şeyleri okuyoruz. Gerçekten de yer yer beni hüzünlendiren ve çokça düşündüren bir kitap oldu. İnsanların içinde bulundukları haller beni oldukça etkiledi diyebilirim kitabı okurken. O yüzden de bence göz atmanız gereken kitaplardan birisi. Bir diğer kitapsa La Fontaine Masalları, Tahsin Yücel'in uyarlamış olduğu, derlemiş olduğu La Fontaine Masalları isimli kitap. Bu kitap benim için şöyle bir güzelliğe sahip. Tahsin Yücel bu La Fontaine Masallarını bizlere aktarırken aslında bir yandan da torunuyla olan ilişkisini de bizlere vermiş oluyor. Bu açıdan da ben okurken oldukça eğlenmiştim bu kitabı. Bununla ilgili yine detaylı bir inceleme videom da kanalda bulunuyor. Oradan da göz atabilirsiniz.
Ve Ekim ayında okumuş olduklarım da bu kadardı. Kasım ayında okuduğum ilk kitap Türk klasiklerinden bir kitap. Nabizade Nazım'ın yazmış olduğu Karabibik isimli bu kitapta Karabibik ismindeki bir köylünün başına gelmiş olan olayları görüyoruz. Kitap otuz sayfa ve çok kısa bir kitap. Yani oturduğunuzda yarım saat ya da bir saat içerisinde okuyup bitirebileceğiniz, tek oturuşta bitirebileceğiniz bir kitap. Fakat içerisinde yer alan o olaylar ve köy hayatına dair o küçük dokunuşlar benim gerçekten de çok hoşuma gitti. Bunları okumak güzel oldu. Bir yandan da beni belli konular hakkında düşündürdü diyebilirim. Bu açıdan da önerebileceğim kitaplardan birisi. Ve Kasım ayında okumuş olduğum bir diğer kitap Gülten Dayıoğlu'nun yazmış olduğu Akıllı Pireler isimli kitap. Bu kitapta kısa kısa öyküler yer alıyor. Aslında tamamını okuduğunuzda bir roman okuyorsunuz elbette. Fakat kitabın içerisinde pireler aracılığıyla, pirelerin başına gelmiş olan olaylar aracılığıyla birçok küçük öyküyü de okumuş oluyorsunuz. Bu kitapla ilgili daha detaylı bir inceleme videom da var kanalda. Oradan bakabilirsiniz. Bir sonraki kitabım Roald Dahl'ın yazmış olduğu Cadılar isimli kitap. Bu kitap da aslında benim için yazarını bir yana koyarsak, çünkü ben bu yazarın kitaplarını okumayı gerçekten seviyorum. Benim için bu kitabı okumadaki en büyük etken çıkmış olan film uyarlamasıydı. iki bin yirmi yılında bu kitabın bir film uyarlaması çıktı. Ardından ben de Roald Dahl'ın kitaplarını zaten hepsini okumak istiyorum. Fakat buna bir öncelik vermek istedim. Ardından film uyarlamalarını da seyrettim. Bence kitap kadar başarılı olan belli noktaları var. Bazı noktaları başarılı değildi, bilemiyorum. Bu konuda kafam hala biraz karışık. Ama bu kitapla ilgili daha detaylı inceleme yaptığım bir videoya da kanaldan ulaşabilirsiniz. Ve Kasım ayında okumuş olduğum bir diğer kitap Fabio Moon ve Gabriel Bá'nın yazıp çizmiş olduğu Gün Gezgini isimli çizgi roman oldu. Bu çizgi roman benim için gerçekten de ilginç sayabileceğim konuya sahipti. Kitabın baş kahramanı Bras'ın yaşamının çeşitli evrelerinde geçirmiş olduğu olayları ve onun hislerini bizlere aktarıyor. Bu açıdan da bence çok etkileyici bazı hikayeleri olduğunu söyleyebilirim. Bu çizgi romanla ilgili de arkadaşımla konuşmuş olduğum bir video var. Ona da yine bakabilirsiniz. Ve Kasım ayında okuduğum bir diğer kitapsa Mustafa Kemal Atatürk'ün yazmış olduğu Geometri isimli kitap. Aslında bu kitabı çokça duymuşuzdur. Atatürk'ün yazmış olduğu birkaç kitap olduğunu biliyoruz ve her seferinde bunları okumalıyım diye düşünüp erteliyordum. Fakat nihayetinde hem kısa bir kitap hem de okumam gerektiğini düşündüğüm için artık bunu okudum. Kitap bir ders kitabı ve geometri terimlerini anlatıyor. Daha doğrusu geometri terimlerinin Türkçe karşılıkları yer alıyor kitapta ve temel bilgilerin hepsini bu kitapta okuyabiliyorsunuz. Ve kitabın arkasında verilmiş olan küçük bir sözlük var. Bu sözlükte geometri terimlerinin eski Türkçe karşılıkları da yer alıyor. Ve oradan da gördüğüm üzere Gerçekten de söylemesi ve akılda tutması oldukça zor olan terimler bunlar. En azından eski Türkçe karşılıkları ve günümüz Türkçesine çevrilmiş olması, adapte edilmiş olması gerçekten de çok önemli bir şeymiş. Bunu da bu sayede görmüş oldum. Bence matematiğe ilginiz varsa okumanız gereken kitaplardan birisi diye düşünüyorum. Okumuş olduğum bir diğer kitap Junji Ito'nun yazmış olduğu Korku Kesitleri isimli kitap. Bu da benim Junji Ito'ya olan merakım ve ilgim dolayısıyla okumuş olduğum kitaplardan biriydi. Bu manga benim için gerçekten de ilginç sayabileceğim birçok noktaya sahipti. İçerisinde birbirinden bağımsız olarak okuyabileceğiniz sekiz farklı hikaye bulunuyor. Ve bütün hikayelerde gerçekten son derece ilginç, rahatsız edici birçok noktaya değiniyor. Fakat benim için hepsi de akılda bırakan ve merak uyandırıcı noktaları olan hikayeler oldu. Bununla ilgili yine detaylı bir inceleme videom da kanalda var. Oradan bakabilirsiniz. Ve Kasım ayında okumuş olduğum son kitap da Agatha Christie'nin yazmış olduğu Ölüm Sessiz Geldi isimli kitap. Bu kitap aslında bir arkadaşımla ortak okuma yaptığım kitaplardan birisi. Bu konuda da şöyle bir şey söyleyebilirim. Arkadaşımla ortak okumalar yapmayı istiyorduk. Fakat hangi yazarın hangi kitabını okuyacağımızı ya da ne tarz bir okuma yapacağımızı bilemiyorduk. Ardından ikimiz de Agatha Christie kitaplarını okumadığımızı fark ettik ve dedik ki bu yazarın kitaplarını okumaya başlayalım. Çünkü polisiye alanında önde olan isimlerden birisi ve eserleri çok fazla satılıyor. Hala daha çok satılıyor. Bu yüzden de bir şekilde bu serüvene başlayalım dedik ve yazarın kitapları yazmış olduğu sıraya göre, yani kitapların çıkış sırasına göre okumaya başladık. Ve okuduğumuz ilk kitap da yazarın ilk kitabı olan Ölüm Sessiz Geldi isimli kitabıydı. Bu kitapla ilgili yine arkadaşımla bir podcast yayını kaydettik. Ve yakın zamanda da onu da kanalda paylaşmayı istiyorum. O yüzden şimdilik detaylı bir şey söylemeyeceğim kitapla ilgili. Ama polisiye kitapları seviyorsanız sevebileceğiniz bir kitap olabilir. Bunu belirteyim. Ve Kasım ayında okuduklarım da bunlardı. Aralık ayında iki kitap okudum. İlki Matt Haig'in yazmış olduğu Zamanı Durdurmanın Yolları isimli bu kitaptı. Bu kitap da benim için ilginç olan kitaplardan birisiydi. Kısaca konusundan bahsedecek olursam, kırklı yaşlarında gösteren bir tarih öğretmeninin yaşamış olduğu maceraları okuyoruz. Ve aslında bu kişi kırklı yaşlarında göstermiş olsa bile bundan çok çok daha uzun yıllar önce doğmuş olan birisi. Bu kişinin şöyle bir özel durumu var. Kendisi yaşlanmıyor. Daha doğrusu çok yavaş bir şekilde yaşlanıyor. Ve tabii ki de bundan dolayı da Önlem alması gerekiyor. Sürekli yer değiştirmesi gerekiyor gibi vesaire vesaire birçok sıkıntısı var. İşte biz de kitap boyunca bunları okuyoruz. Benim okurken çok sevdiğim, çok eğlendiğim ve sonrasında neler olacağını merakla beklediğim kitaplardan birisiydi. Eğer gençlik romanları okumayı seviyorsanız da önerebileceğim kitaplardan birisi. Bu kitapla ilgili daha detaylı bir inceleme videosu da kaydetmek istiyorum açıkçası. Ve yılın son kitabı olan Aralık ayının son kitabı da Psikosoybilim isimli kurgu dışı bir kitap. Bu kitabı okuma sebebim aslında bu konuya ilgi duymamdan kaynaklı. Psikosoybilim nedir diye bakacak olursak, Psikosoybilim aslında bizim yaşamış olduğumuz günlük hayatta ya da kendi hayatımızda yaşamış olduğumuz aile travmalarının aslında bizlere geçmişten gelen ve ailemizin önceki nesillerinden bizlere aktarılan bilgiler olduğunu savunan bir görüş. Ve bu açıkçası benim için ilgi uyandıran konulardan birisiydi. Daha önce bu konuyla ilgili Seninle Başlamadı isimli bir kitap okumuştum. Ve o kitapta da gerçekten güzel bilgiler edinebilmiştim. Ardından bu terimi ortaya atan kişinin kitabını da okumak istedim. Fakat bilmiyorum öncesinde o kitabı okuduğum için midir yoksa bu kitabın yazımıyla ilgili mi bir sıkıntı vardı ya da ben çok belki de kendimi adapte edemedim kitaba. Okurken biraz sıkıldığım kitaplardan birisi oldu. İlk elli altmış sayfasını gerçekten merakla okumuştum ve bu konuda nasıl çalışmalar yapılmış, nasıl örnekler verilmiş bunları okumuştum. Fakat sonrasında kitap sanki kendini biraz fazla tekrara düşürmüş gibiydi. Bu yüzden de benim için ortalama sayabileceğim bir kitap oldu. Ancak bu alana ilgi duyuyorsanız, psikosoybilim alanında da bir şeyler okumak istiyorsanız bence başlangıç kitabı olarak fena bir kitap olmayacaktır. Benim Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarında okumuş olduğum kitaplar bunlardı. Toplamda on dört kitap okudum. Belki az sayıda kitap oldu. Okuyabildiğim kitap sayısı biraz düştü. Ama son dönemlerde biraz daha okuma tempomu oturtmaya çalıştığım bir dönemdeydim ve yavaş yavaş bunu da yakaladığımı hissediyorum. Bu açıdan da yine de çok kötü bir durumda olduğumu düşünmüyorum. Bu kitaplar içinde sizlerin okuduğu kitaplar var mı? Beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz noktalar var mı? Bunları benimle paylaşırsanız sevinirim. Yorumlara bu kitaplarla ilgili çok fazla içerikle ilgili bilgi olmayacak şekilde bir şeyler yazarsanız karşılıklı sohbet etmiş oluruz bu konuda da. Benim anlatacaklarım bu kadar. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.